Merhaba arkadaşlar, Yıldız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor
Ecrin suyu chest'e koydum.
Minecraft Survivor serisinin 9. bölümüyle karşınızdayız. Biz bir tane koyun yapacağız. Çitle renkli koyun yapacağız bu isim etiketiyle. J alttan çizgi yaptık biz. Tamam, şimdi bir tane buğday lazım bize.
Sandıkta. Creeper vardı, niye gitti? İskeletor var orada.
Dur şunu çıkartalım bal kabağını. Savaşalım.
Yok.
Ben savaşacağım vallahi. Nerede? Ah. Öldü.
Aha, ne ara öldürdü.
Taş kılıç var bende. <laughs>
İki kemik bir ok.
Ok, tamam. Şimdi koyunu getirebiliriz. Dur bir dakika. Buğdayı bulamıyorum şu anda.
Altı tane.
Büyümüş buğdaylarımız var mı?
Benim üstümde var. Attım. Oha. Ecrin orada. Ecrin.
Aldım.
Ben dışarıdayım. Veyahut da ben şey...
Şu koyunla şey yapalım bir. Bir koyun. Şu bal kabağını takayım, yine de enderman falan vardır. Koyun var mı? İnşallah vardır koyun. Şurada bir tane gördüm. Arkadaşlar koyun yok. Akşam oluyor. Melih akşam oluyor.
Tamam, ben de buradan bir çıkmak istiyorum. Videoyu kapat, yemek yemeye gideceğiz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sabah.
Hadi yapmaya çalışalım.
Ben biraz dışarıda taş toplayacağım.
Ben de koyunu toplayayım. Değil mi? Melih yardım et bana.
Dedim niye ki? Ben taş toplayacağım sadece.
Ama burada hiç koyun yok.
Ecrin.
Ha.
Şurayı bir kazdım, içinden su çıktı.
Su oraya gitti herhalde. Su kaynağı. İşte. Yine mi çıktı?
Burada su var.
Sen taş, her şeyin taştan mı senin?
Yo, benim sadece baltayla küreğim taş.
Olmuş buğdayları toplayayım mı?
Evet, topla. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Elim baltayla taş kırıyorum. Aha, kömür çıktı.
Al.
Ben görmedim ha kömürü.
Arkadaşlar ben şunları ekeyim yine.
Sen onları ben bunları kazıyım.
Ektim zaten.
Benim puanım 5'e yaklaştı.
Benim puanım 5 zaten. Buğdaylarla ekmeği yapayım mı? Ya da şimdi yapmayayım, koyun yapacağız çünkü.
Aha, benim puanım 5 olmuş.
Benimki de
Benim puanım 5250.
Melih. Yemekleri sandığa değil, turuncu sandığa.
Tamam, yanlışlıkla koydum. Madene gitmiyorum ama dışarıdan taş maş kazıyorum. Evin içinden çünkü giderse şey oluyor. Aha, demir de çıktı. Crafting table yapayım da taş şey yapayım.
Akşam olabiliyor, o yüzden ben yine de kapıya şey olarak koydum. Sen gelirken kırarım ben.
Ben daha deminki girdiğim yeri odunla kapladım.
Dur kırayım ben.
Ben burayı
Hı. Koy sen yine odunlarını.
crafting table bir tane daha yaptım. Şuraya koydum. Benim baltam bitti. Bende 22 tane taş var. Aa, stick var mı? Stick 11 tane stick, tamam.
Şey balkabağı.
Benim 44 tane meşalem var.
Tamam, evin içine koyalım. En azından akşam yemeklerinde işimize yarar.
Aynen.
Değil mi?
Ne?
Kapının dışına da koyalım mı, iki yanına da? Şu koydun ya şimdi şuralara o şeye. İşte şu kısımlara da koyalım mı? Camın yanlarına, şuralara. Evet öyle. Gece önümüz de aydınlansın. Ama çok abartıyorsun sen bak. Yani şu kadar da abartmana gerek yok. Ben bir şey diyorum, sen çok abartıyorsun. Evin içini ne yapacağız?
<clears throat>
Ha, evin içini yapmışız zaten.
Evi falan çok aydınlık olunca evin yakınlarında zombi mombi doğmuyor. Ondan dolayı öyle yaptım.
Aç değilim zaten. Dur bir dakika ya. Şu palyaço balığını pişirince ne şey çıkıyor merak ettim.
Ve 60 elin 64 tane stick var. Ben kendime taş kılıç yaptım.
Palyaço balığı pişmiyor Meli. Palyaço balığı pişmiyor.
Palyaço balığı yenmez çünkü ondan dolayı.
Ne yapacağız? Süs olarak duracak mı? Akşam oluyor bu arada. Uyumaya çalışalım. Canavar çıkarsa uyuyamayız.
Ben bütün eşyalarımı yaptım.
Demirleri ısıtmamıza gerek yok. Crafting table'da çünkü oluyor direkt yanına koyunca.
Tamam, öyle boş. Şöyle ben boş şeylerimi 5
Puanın kaç? Benimki de 5. Ne kadar akşam olacak daha. Yine de geceleri Enderman falan çıkıyor, bizi dövmesin.
dövmesin.
Paramparça etmesin yat. Yatsana böyle. Canavar gelmeden. Şu an seni göremiyorum ben.
Ben de seni göremiyorum. Çünkü bu sürümde öyle. Ben hala uyanmadım. Ya oyunum dondu işte ya. Ha, tamam dondu.
O şey demirleri crafting table'ın bir köşesine koy. Hemen çeviriyor zaten. İskelet mi var dışarıda?
Baktım baktım göremedim.
Bir yerde sesi var ama. Ah.
Yanıltma sesidir. Time set çekeyim de doğru düzgün. Neyse sıfır. Tamam boş. Sabah oluyor.
Melih hadi koyun bulmama yardım et.
Esim ben buradan madene gidiyorum.
Ama Melih her zaman odunlar boşa gidiyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Hoşça kalın.